O kız yalan söylüyor Divya.
Niye yalan söylesin? Eline ne geçecek ki? Niye yalan söylesin? Neden? Kız sadece babasını görmek istemiş. Sadece seni görmek istemiş.
Yanılıyorsun Divya. Evet, o gösterdiğin mektup bana ait. Ama sadece o kadar. Biz onunla üniversitede sadece arkadaştık. Benim tek amacım bir arkadaşa zor gününde yardım edip destek olmaktı. Hepsi bu kadar.
Ama bana söylememiştin. Bunların olduğundan benim haberim yoktu. Niye? Ne zaman oldu bu? Tapasya'yı karnımda taşırken mi?
Divya, söylemedim çünkü söylenecek bir şey yoktu. Anlatmaya değer bir şey değildi.
Söylenecek bir şey yok muydu? Bana bunu nasıl söylemezsin? Benden bunca yıldır nasıl saklarsın böyle bir şeyi? Nasıl? Nasıl yaparsın bunu? Hayır. Eğer annesiyle bir ilişkin olmasaydı... O kız, o kız ne amaçla, ne cüretle evimize gelmeye kalkışsın ki? Eğer o kız senin kızın olmasa neden buraya gelip seni arasın? Cevap ver bana.
Benim öğrenmek istediğim de bu Divya.
Bir an düşününce Diyorum ki belki, belki soyadından yararlanıp zengin olmak isteyen bir kızdır. Ama o kadar masum bakıyor ki dediklerine inanasım gelmiyor.
yirmi beş yılda beni sadece bu kadar tanıyabilmişsin.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।